Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Kalbinizin her daim mutlulukla ve umutla çarpması dileklerimle hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere okumasını yeni bitirdiğim bir romanı tanıtmaya çalışacağım. Andre Gide'in Dar Kapı isimli Kapra Yayıncılık'tan Ezgi İnan çevirisiyle yayımlanmış olan bu romanını tanıtmak istiyorum. Şöyle yakın tutayım. Dostlarım, önce Andre Gide'e bir bakalım. 1869-1951 yılları arasında yaşamış Nobel Edebiyat Ödülü sahibi ünlü Fransız yazardır. Yazarın bu romanı 1909 yılında yazılmıştır. Yazarın kendi hayatından da kesitler taşıyan otobiyografik bir romandır. Romanda adı geçen ana kahraman Jerome'un yazarın kendisi olduğunu tahmin ediyoruz. Jerome babası öldükten sonra annesi ve annesinin dadısı, öğretmeni, yakın dostu, arkadaşı Bayan Flora Ashburton ile birlikte Le Havre'den Paris'e taşınırlar. Le Havre, Manş Denizi kıyılarında bir liman kentidir. Paris'le arasında 200 kilometre bir uzaklık bulunmaktadır. Dayısı da Le Havre yakınlarında bir iki katlı bahçeli bir evi vardır dayısının. Yazları da bu eve gelip gider Jerome ve annesi. Aynı zamanda Bayan Ashburton. Orada da dayısının iki kızı bir oğlu vardır. Bir de esrik yenge vardır. Yenge soğuk, kimseye yanaşmayan, resmi, mesafeli bir tiptir. Zaten bir süre sonra da bu dayıyı terk eder. Jerome kuzeni Alisa'ya, dayının büyük kızına aşıktır. Alisa da başlarda ona karşı ilgisiz değildir. İki aile de bu ilişkiyi onaylamakta ve ilişkileri, aşkları kabul görmektedir. Ancak Alisa kendisinin yaşının büyük olduğunu Jerome'a göre gerekçe göstererek Jerome'un başka birisiyle evlenmesini ister. Bu arada Alisa'nın küçük kardeşi Juliette'nin de Jerome'a aşık olduğu ortaya çıkar. Ancak Jerome Alisa'ya deli gibi aşıktır ve ondan başka birini düşünmemektedir evlilik için. Roman bu şekilde başlar dostlarım. Daha fazlasını söylemek istemiyorum. Romanın sonunda acaba Juliette Jerome'a mı kavuşacak, Jerome Alisa'ya mı kavuşacak yoksa başka şeyler mi olacak, onları bilemiyoruz. Şimdi burada romanın genel anlatımı bu şekilde benim açımdan. Burada tabii hiç değinmeyen, günümüzde de Aslında bizde de sorun olarak gördüğümüz toplumsal bir mesele var. Akraba evliliği. Hani bu romanda da okuduğunuzda acaba dedim bir eleştiri, bir şey çıkar mı? Ben o gözle de okumak istedim ama rastlayamadım. O yöne zaten tanıtımda da değinilmemiş. Yani bir yerde de rastlamadım. Ama roman aslında bir akraba evliliği üzerine kuruluyor ama toplumsal olarak o yılların Paris'inde böyle bir konu gündemde değil, bir sorun olarak da görülmüyor. Romanda trajik bir aşk üçgeninde bir süreç anlatılıyor. Tabii çeşitleniyor. Romanın ortalarından itibaren farklı konular işin içine giriyor. Daha böyle sürükleyici bir anlatımı da var. Bir süre sonra sizi zaten bir hani şey yapıyor, bir konu ilerliyor. Yani öyle sıkıcı bir roman değil. Ama böyle bir ana tema üzerine kurulmuş. Burada Alisa'nın erdemli söz konusu. Bu erdem uğruna aşkından vazgeçmek zorunda kalması. Jerome'un sevdiği için yine aşkına tutunması. Böyle hani aşk, erdem, fedakarlık gibi temalar yoğun olarak romanda karşımıza çıkıyor. Ben keyifle okudum dostlarım. Size de tavsiye ediyorum açıkçası. Öyle sıkıldığınız zaman alayım, akıcı bir roman olsun, beni alsın götürsün, farklı bir şey olsun, florası olsun diyorsanız okuyabileceğiniz bir çırpıda çabucak okuyabileceğiniz bir roman. Zaten bu 130 civarı bir sayfa hatırlıyordum. Evet, 133 sayfa bendeki çeviri. Güzel de bir çeviri. Ben keyif aldım dostlarım. Size de kuvvetle tavsiye ediyorum. Önümüzdeki günlerde devam edeceğiz. Yeni kitaplarla, yeni hayatlarla yolculuğumuza devam ediyoruz dostlarım. Sağlıcakla kalın, edebiyatla kalın, mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.